Hanımlar hepinize selamlar. Günlük hayatınızda sıcacık, rahat rahat kullanabileceğiniz kar tanesi desenli triko pantolonu takımla geldim. Tunik ve pantolondan oluşuyor. Pantolonumuzun beli lastikli bol paçadır. Likralı esnek triko kumaştır. Şöyle yakından kumaş kalitemi görmek isterseniz göstereyim. Standart kalıp hanımlar 38'den 48'e kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bol basic bir ürün. Renk seçeneklerim üzerimdeki siyah, beyaz, zümrüt yeşili, pardon Benetton yeşiline siyah kullandık pantolonda. Camel'a camel, indigo'ya ekru renk kullandık. Resimlerimizde de görme şansınız var kombinlerimizde. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den bekliyorum.